Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga. Bugün sizlerle arkadaşlar Skywars'tayız arkadaşlar. Minecraft Skywars'tayız arkadaşlar bugün dediğim gibi. Dün N B A nasıl indirilir atmıştım arkadaşlar. Bir dakika abi. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, başarılı oyunlar dilerim kendime. Ee, Of abi iyi. Yani iyi şeyler çıktı diyelim. Ee, şunları koy abi şuraya. Ee, şunu bir, iki, şöyle bir şey yap abi. Abi iyi çıkmadı. Bayağı bir iyi setimiz oldu abi neredeyse, hadi. İdare eder. Abi ne Ender Pearl'müş bu ya. Yine mi Ender Pearl? Ee, evet arkadaşlar. Şuraya bir hemen alalım. Yol yapıp. At abi şunu ya. Neyse gelsin. Çöp. Evet arkadaşlar hemen kum taşını, kum taşını koyalım ve gelelim. Hadi biz. Uuu, bura bayağı iyi çıktı abi. Ee, çok güzel. Bunu giy, at, al. Şimdi bir bakalım. Evet abi yerimize gelelim. Ee, düzenleyelim. üç elmasımız var. Ee, çubuk nasıl yapılıyor? Çubuk. Bir dakika, çubuk şöyle yapıyor, şöyle yapılacaktı benim bildiğim çubuk arkadaşlar. Bir dakika. Bir bakalım. Abi adam geliyor. Abi. Abi adam geliyor. Bir golden apple'ımızı yiyelim abi. Adam geliyor çünkü. Ben de ok yok abi. Ok var da ya yok arkadaşlar. Video alıyor değil mi? Evet. Ee, abi adam geliyor. Abi git abi. Gelme. Git gelme lan. Abi adam inat. Gelecek. Abi adam inat. Adam geliyor abi.
Evet arkadaşlar, adamla savaşıyorum. Öl Çi çi çi. Abi öldük. Evet arkadaşlar, e, ilk Skywars'ımızda hemen öldük. E, ben videoyu durduracağım. Oyuna girdiğimde tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar geldim. E, o ölümden sonra üzgünüm. Ne diyeyim? Adam abi inat etti geldi ya. Adam abi inat etti işte geldi. Ee, evet arkadaşlar, e, yine kar tanesinde oynuyoruz. Arkadaşlar e, bu arada Bandicam çekiyorum yani Crack Bandicam ile çekiyorum arkadaşlar. E, Crack Bandicam nasıl yapılır diyorsanız e, kanal kanalımda Crack Bandicam nasıl yapılır e, var arkadaşlar. N B A nasıl indirilir? Minecraft serileri var bayağı eskiden. Bir ay iki ay önceden e, Bandicam serileri var. Bandicam diyorum pardon. E, Minecraft var. Minecraft oynamıştım. Evet arkadaşlar, bu arada on saniye var. Ee, önce bir dakika, videoyu alıyordum. Evet abi. İyi arkadaşlar. Ee, hemen bir dahaki Skywars'ımıza devam edelim arkadaşlar. Saat neredeyse on bir zaten. Ee, evet abi, şuraya gidebiliriz ya da ee, uf, şimdi bakacağız abi. Setimize inşallah iyi bir şey çıkar da. Adamlar dalar. Abi adam dalınca al-, almamız lazım yani. Öyle bir set çıksın bana. Yok mu öyle bir set? Yok mu öyle bir set? Abi bak şimdi bak. Evet abi, neyse idare eder o sette. Abi işte bu. Al abi, al şunu, şunu al. Şunu al, şunu da al. Ee, bir de hmm, şunu giy abi. Şuradan ne çıkacak? O elmas zırh. Çok güzel abi. Diamond zırh çıktı yani. Zırh. Abi elmas setim ya. Bir alt elmas kaskım yok abi. Diamond seti arkadaşlar, diamond. Neredeyse diamond setiz. Hadi canım. Ah! Uf abi. Elmas kılıcımızı alalım. Abi setimiz bayağı iyi yani.
Of. Abi bir dakika, tecrübe iksirini. Ee, at abi biraz. Evet arkadaşlar tecrübe e, ne, ikiye ne alabilirim? Al abi, şimdi dört tane demirim varmış. Ne yap-, ne yapacağız arkadaşlar? Şu adam abi, adam kart topucu gençlik yaparsa üzer abi. Şu. Ee, o yüzden ben ne yapacağım? Ee, şuraya bir çaktırmadan yol yapacağız arkadaşlar. Ee, bir bakayım abi. Ee, şuraya da koruma yapacağım kendime. Abi adam kar topucu gençlik yaptı. Evet arkadaşlar, bu benim. Ee, ben videoyu durduracağım. Oyuna girdiğimde başlatacağım arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar geldim. Ee, abi oyunda çok kötü. Nasıl abi? Nasıl öyle bir şey oldu? Of. Evet abi, adam kar topucu gençlik yaptı abi. Adam beş altı tane attı. Direkt yapıştık zaten. Arkadaşlar. Hmm. Bizim otuz yedi otuz altı mı ne puanımız var? Ee, biz selamünaleyküm yazalım. Evet, otuz yedi puanımız var arkadaşlar. otuz yedi puan var abi bu çarımızda arkadaşlar. Video yedi dakika oldu. sekiz dakika olacak arkadaşlar neredeyse. Bir Allah kulu da aleykümselam yazmadı abicim. Evet arkadaşlar, e, e, videonun altına hangi oyunlar gelci, gelsin onları yazarsanız sevinirim arkadaşlar. E, oo, hemen yapacaktık abicim. Bir dakika abi, e, şu bize yakın. Oo abi şu D O L'ye dikkat edeceğiz abi biz. Ha, şu o adam şu D O L basmış küfürü. sekiz dakika oldu zaten video arkadaşlar. on dakika olur belki bu, bu video. beş saniye içinde başlıyor arkadaşlar oyun. üç, iki. Evet arkadaşlar bu map'i hiç sevmiyorum. Çok kötü. Baş çıkıyor abi buradan. Buradan baş çıkıyor. Buradan da baş çıkacak arkadaşlar kesin. Bak abi bak, bu nedir? Bu nedir? İki. Ee, evet arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın, unutmasın. Ee, e, Ee, şöyle bir toparlayalım abi. Biri şunu, iki şunu al. Ee, şöyle bir düzenleme yaparsak iyi olacak. Evet arkadaşlar, o adama bak abi. Şu D O L mi o? Evet, D O L. Ne oluyor abi sana? Oo, adam kar topucu geçilik yapıyor. Kapat kapıyı, hadi bakalım hadi. Ee, dikkat etmeliyiz abi. Adamın elmas seti var. Diamond seti var. Adamı. Ee, evet arkadaşlar, çok dikkatli olmalıyız. Çok. Ee, abi şu Diamond zaten Kallesman. Kaleşmen mi ne yazıyor orada bilmiyorum. Okuyamadım abicim. Her ne her neyse arkadaşlar, o, o adam alacak zaten oyunu. Ee, video on dakika oldu mu abi? Evet arkadaşlar, video on dakika oldu zaten. Ee, evet arkadaşlar, ölürsek öle-, ölelim zaten, kazanamayacağız. Böyle adam abi. Diamond set oyunu bize vermez abi. Adamın e, kar topusu varsa kar topucu gençlik yapar abi. Dikkat edelim. Abi şuraya bak abi, şu Kalesmen affetmiyor lan. Kalesmen. Kalesmen. Kalleşmen. <laughs> Nasıl okursanız artık o adam. Bak ya. Adama bak. Evet arkadaşlar, ölürsek ölelim diyoruz ve yola çıkıyoruz. Çünkü abi adamı görüyorsunuz arkadaşlar. Adam V I P ve tek atıyor abi. Adam diyor ben kazanacağım arkadaşım bu oyunu diyor yani. Bize satmaz abi oyunu. Chest'te bir şey unutmuş mu? Yok abi, boş. Şurada chest var. Chest'ten bir şey çıkmaz zaten. Evet arkadaşlar. Şöyle bir chest'le bakalım. Yok abi, hiçbir şey yok. Ee, Evet arkadaşlar şuraya da gidelim. Ee, açalım, hiçbir şey yok. Hiçbir şey abi. Ee, her şeyi sömürmüşler arkadaşlar. Zaten üç kişi kalmışız lan. Abi ooo abi Kalesmen'le G G kaldık. G G abi, el bitti. Evet arkadaşlar bari bir videoda e, sona kaldık arkadaşlar. Abi yok, bu Kalesmen bizi ne yapar ki? Neyse abi. Biz öldük zaten. Bu Kalesmen midir? Kalleşmen midir? Nedir? Abi o bizi yer. Arkadaşlar yani onu ben söyleyeyim size de. Sonra demedi demeyin. Şuradan çaktırmadan geçelim abi şuradan. Oo. Evet abi. Çaktırmadan şuraya yol yaptık. Apple çıktı yerde. Yok abi hiçbir şey yok. Oo. Abi ben şuraya şuradan gitmem lazım. Ee, evet arkadaşlar şuradan gidelim. Ee, yok abi bir şey çıkmadı buradan. Şunu al o kadar. Evet arkadaşlar, e, ne yapacağımızı bilmiyorum. Orada salak salak dolaşıyoruz işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo. İyi. Ha, bari savaşalım, bari savaşalım diyeceğim de. Evet arkadaşlar, e, kaybettik. Bir, bir dahaki videoda Hunger Games olacak. Boş bulursam görüşürüz. Evet arkadaşlar Hunger Games'e girdim bu el arkadaşlar. Ee, karışık böyle videolar karışık gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, video çok uzadı abi. on beş dakika oldu galiba video neredeyse. Evet arkadaşlar, e, yorumlara lütfen küfür yazmayın. E, biliyorsunuz ben e, Skywars ve Hunger Games'i çok bilmiyorum. Ve bu oyunda da hiç kazanmışım olmadı Hunger Games'te arkadaşlar. E, ve Hunger Games'in parkurunu geçemiyorum abi. Hunger Games, Hunger Games'in parkuru çok zor bana göre abi. Şuraya geçemiyorum abi. Ne varsa abi. Geçemiyorum arkadaşlar. Hadi be, geçemedim abi. Evet arkadaşlar bugün biraz videoyu uzattım. on beş dakika olmuş neredeyse. Hadi canım geçtim. Oo şuraya kadar geldim abi. Hadi canım geçtik ya. Konuşurken geçtim abi, şimdi inanmıyorum.
Evet arkadaşlar, e, yorumlara birlikte Hunger Games ya da Skywars oynayabileceğimiz arkadaşlar, yorumları Skype adresi ya da Facebook adresini yazsın. Birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Egg Wars çekeceğim arkadaşlar, çekeceğim. İleriki videolarda Egg Wars gelecek yani. Ee, video on beş dakika oldu abi. Evet arkadaşlar, bir tane Ceyhun'un Skywars atmıştım bayağı önceden, yirmi dakika olmuştu. O videodan sonra en uzun video bu olacak arkadaşlar. Ee, çünkü bayağı oldu. Ee, bu arada elli saniye kaldı neredeyse. Evet arkadaşlar. Pardon, lag girdi biraz az önce. Ee, evet arkadaşlar. Ee, Minecraft, Minecraft'ta skin nasıl yapılır diyorsanız, e, onu isterseniz gösteririm, bakın isterseniz bilmeyen arkadaşlarımız olursa arkadaşlar. Ee, bayağı on yedi dakika oldu mu video? Yok abi. Evet abi, ne oldu ya? Oyundan attı arkadaşlar. Abi oyundan attı ya lan. Abi şuna gir. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyundan attı ya. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Oyun başladı, videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, geldim bu arada. Ee, yine oyundan atarsa kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu kapatacağım yine oyundan atarsa. Ee, kusura bakmayın, ben de anlamadım arkadaşlar niye oyundan atıyor. Ee, son otuz saniye abi. Ee, oyundan atma sorunu bilen arkadaşlar varsa yazsın. Ona göre artık şey yapacağım arkadaşlar. Söyleyeyim yani onu. Bak abi yine oyundan attı ya. Evet arkadaşlar. E, bari Skywars gireyim. E, videoyu durduracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Nasip değilmiş. Evet arkadaşlar, geldim. Skywars'tayız şu anda. E, kusura bakmayın, Hunger Games'e girecektim. Oyundan attı abi. E, yarın ya da yarın akşam e, bir bakayım abi. Pardon, yarın video atamam abi. Hmm, yarın akşam video atamam. E, evet arkadaşlar. E, Egg Wars atacağım zaten ya da ya kendi Craft'tan Hunger Games'e gireceğim ya da kendi Craft'tan Egg Wars atacağım arkadaşlar. E, hemen başlayalım. E, e, ona gerek yok abi. E, neyse al abi. Adamlar gelip de çalmasın. Hiçbir şey çıkmadı der, derken mükemmel zırh çıktı abi.
Yani zırhımız tamamlandı ama kötü yani abi. Abi buradan kesin elmas zırhı çıkacak. Abi ya, <laughs> abi şaka yapıyorsun. Kılıçın kılıç çıkmadı abi. Şaka gibi. Ben ne dedim arkadaşlar? Ee, elmas zırh çıkacak diye. Ee, bu haritada diamond zırh çıkıyor abi. Hep çıkıyor. Ee, şunu üç al, şunu dört al. Şöyle bir şey yap abi. Ee, Ender Pearl'ümüz var, var evet. on altı tane, on altı ve artı sekiz tane kartımız da var arkadaşlar. Var sandığı kırak. Neyse sandık kırma abi, hiç uğraşamayacağım. Ee, şuraya bir kırık taştan haydi mis, bismillah. Yol yap abi. E, yavaşça abi, yavaşça çaktırmadan yol yapmaya çalışacağım da. Ee, şura boş. Oo, şurada iki teamler ya da abi değiller ya da. Onlar birbirini pataklayacak zaten team değillerse. Galiba onlar birbirine girdi abi. Ee, hemen hemen hemen. Kartopu atmayın sakın abi. Üzülürüm. Abi onlar teamler mi? Evet arkadaşlar. Başımızın dibinde bir şey vardı. Kırdık. Ee, zaten burada da bir şey yoktur da. Ee, ne yapacağız abi? Oo, belki en uzun video bu olacak arkadaşlar. Baksanıza yirmi dakikayı geçti video. Ee, evet arkadaşlar. Şuraya bir yardıralım. Hmm. Bize kartopucu gençlik yaparlar zaten yakında. Ee, şöyle çaktırmadan abi. Çaktırmadan ilerle. Çok güzel. Abi işte bu ya. Ee, Seni hediye olarak gönderiyorum abi, hadi. Kendine iyi bak. Kim lan bu? Vay çakala bak. Oha, burayı mı kırmış o? Evet abi. Buradaki adam tam bir manyak arkadaşlar. O bu en uzun video oldu kanalda zaten. Ee, Ceyhun'un Skywars'tan bile uzun oldu abi bu. Çünkü baya bir e, Skywars oynadım. Bize kartopucu gençlik yapsınlar bari, video uzamasın diyeceğim de abi. Ee, biz şöyle hemen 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 yardıralım şuraya. Ee, çok güzel. Oh be abi. Bari tahta da olsa kılıç çıktı bize. Tahta da olsa bir kılıcımız var artık. Bak abi ya. Abi aslında demir kılıç nasıl yapılıyordu ya? Ee, ilk önce çubuk yapmam lazım. Bir dakika abi, ilk önce e, çubuk yap. E, yaptım mı çubuk? Crafting table nerede abi? Bu map'te crafting table burada olması lazımdı, yok mu? Oo, map'te crafting table yok arkadaşlar bu map'te galiba. Neyse abi. Biz yapalım crafting table'ımızı. Ee, çok güzel. Ee, nasıl yapılıyordu? Şöyle mi yapılıyordu? Ee, sağladım abi. Nasıl yapılıyordu lan o? Nasıl yapılıyordu abi? Böyle miydi? Böyle miydi? Bir dakika. Yok abi, olmuyor. Abi. Olmuyor. Crafting table'ı boş yaptık. Crafting table'ı boş yaptık abi. Hemen abi şuraya da yardır yardır yardır. Ee, çok güzel abi. Ee, şuraya da yardıralım. Şuraya da yardıralım arkadaşlar. Ee, abi şunu al abi. Blok yar, ya lazım olur. Ee, kartopu al abi. Evet arkadaşlar. Ee, artık yani öyle ölmek ölmedik hala. üç kişi kaldı oyunda. Ve oyunun her yerini, bütün adaları gezdik abi neredeyse yani. O kadar çok geçtik, gezdik arkadaşlar. Ee, Oh shit. Oh, bize demir elmas diamond zırh vardı abi. Oh abi biz buraya geldik. Aha demir kılıç. Çık abi. Abi biri geldi, biri geldi, biri geldi. Oo, ikili teamler, ikili teamler. Evet arkadaşlar öldük zaten ikili teamler. E, bu videoda bu kadar. Daha çok için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha biraz konuşalım hangi oyunlar gelecek arkadaşlar. Ee, siz videoların altına hangi oyunları gel gelmek istiyorsanız yazmayı unutmayın. Ee, Ceyhun'a daha çok Skywars Rush, Hunger, Hunger Games gibi videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, videoya like atıp istiyorum yazmayı unutmayın. Ve e, ne nasıl yapılır videolar yani.